Şimdi ne diye başlayacağız anasını satayım? Ne konuşacağız, ne anlatacağız ya?
Tam olarak böyle başla. Ee, bugün yeni oyuncu bilgisayarımızı topluyoruz. Sistemimizi kurarken e, mümkün olduğunca fiyat performansa odaklanmaya çalıştık. Ama işlemciden <laughs> ve ekran kartından çok da kısmadık. Ee, yine de piyasada şu anda hem ileriye dönük hem de e, mevcut oyunları oynatacak çok güzel bir sistemle karşınızdayız. Bunu
O zaman kuruluma başlayalım mı? Nereden başlıyoruz?
başlayalım. Ee, önce paketleri açacağız.
Oo, hadi bakalım. Evet, önce işlemciyle başlıyormuşuz. Tabi ışığı tutturabilirsek.
İşlemci Intel i yedi on üç bin yedi yüz K, on üçüncü nesil i yedi işlemcili. Şimdi kutusunu açıyorum.
Anasını satayım, şuncacık şeye kaç para şimdi? Şuna bak.
Evet, işlemcimiz bu.
Yani bunun şeyi yok macunu.
Macun soğutucunun üzerinde.
Evet, ben böyle cahil cahil sorular soracağım ki bilmeyenler de şey yapsınlar.
Şöyle de
Bütün olay bunda işte.
olay bu. Şimdi diğer parçaya geçelim.
Hadi açalım. Ve anakart.
Anakart M S I TOMAHAWK Z yedi yüz doksan yongalı bir anakart. Ee, çok konuşmaya gerek yok. <laughs> Bütün ihtiyaçları karşılayacak bir anakart. Statik elektriklenmemek için bir poşetin içine tutuyor.
Bir kapı koluna falan dokunsaydın sen de.
Toprakladım kendim öncesinde.
Nasıl yaptın o işi?
Aa. Daha poşetten çıkarmadığım için şu an elektriklenmez. Evet, kutu içeriği. Bir adet U S B bellek. Eskiden C D'lerle geliyordu.
İyi, bir de U S B belleğimiz oluyor yani bedavadan.
Bir tane SATA kart, aa, iki tane SATA aa, kablosu. İki tane de Wi-Fi için anten.
Aynı zamanda Bluetooth.
Aynı zamanda Bluetooth. Ve bolca sticker.
Bolca sticker öyle mi? Bulduğun her tarafa yapıştırabilirsin.
Burası ise işte SATA kabloları için üzerine işaretleme yapman için böyle bir şey çıkartıyor.
Hmm.
Ya da fanlar için işte fan bir, fan iki diye işaretleyebiliyorsun. R G B'de işaretleyebiliyorsun. Bunlar çok güzelmiş ama.
İyi.
Şimdi işlemciyi anakarta takacağız.
Hadi başlayalım.
Evet, anakartı kutusundan çıkardık. Ee, burada gördüğünüz gibi anakartın bayağı bir soğutma katmanı var. Burası M iki S S D için, e, ilk, yani birinci slot, ikinci slot ve üçüncü slot. üç tane M iki destekliyor. Belki bir tane daha vardır, şu an göremiyorum. Ama üç tane burada gözüküyor. Bu da P C I Express beş sıfır portu, ekran kartını takacağımız. Şimdi işlemci için kapağını kaldırıyorum. Şuradan yuvasını açıyorum. Şimdi işin en stresli kısmı işlemciyi takma.
Niye strese giriyorsun?
İşte yanlış takma, yamuk takma vesaire. Şurada işlemci üzerinde küçük bir üçgen sol altta. Şu an netleştirirse. Şöyle ışığa gel. İşte bir orası üçgen aslında, tam belli oluyor mu bilmiyorum. O üçgen ile anakart üzerinde şuradaki üçgen eşleşecek.
Olduğu kadar.
Yani ikisi de sol altı gösterecek.
Tam gözükmedi ama olsun. İşte orada bir tane üçgen var.
Şimdi anakartın üzerine nazikçe bırakıyoruz. Eskiden işlemciler kare şeklindeydi. Artık bin yedi yüz yonga ile beraber üçgene çevrildi. Evet, oturduğuna emin olduktan sonra sıkıştırıyoruz. Evet.
Amına koyayım, orada çat diye bir atıyormuş. Ortadan ikiye. E bitti mi?
Evet, şimdi M ikiyi takacağız.
E hani macun nerede birader?
Soğutucu takarken ya gelecek hepsinin zamanla.
E ben macuna taktım kafayı.
Lazım.
Şimdi hangisine geçiyoruz dedin?
M ikiyi takacağız şuraya.
M ikiye. Hadi o zaman. Lütfen anakartıma nazik davran. <laughs> Sikerim anakartını deyip tornavidayı orta yerine bir sokuyor.
Nazik olayım ya.
O parçayı ne yapacağız şimdi?
Geri üzerine takacağız.
İşte S S D'miz.
bir terabayt Samsung M iki. Ya işte bunun Pro modelleri var, bilmem ne modelleri var. Abi hepsi çok hızlı zaten. Yani gerçekten çok ihtiyacınız yoksa, çok spesifik bir iş yapmıyorsanız bence dokuz yüz seksene gayet hızlı.
Bokunu çıkarmaya gerek yok yani.
Yani zaten bir yerden sonra o kadar hızlanıyorlar ki hani oyun açılışı ya da Windows açılışı daha hızlı olmuyor. Çünkü yazılım artık o kadar hızlı değil.
Minnacık şey anasını satayım. Bir parmak.
Bunun bir de, e, yazılımı var. Onu da kurmamız gerekecek.
<clears throat> Onu internetten mi bulup kuracağız?
Ee, evet.
Sanki içinde bir şeyler var bunun ama.
Zaten bunu S S D tanıyınca Windows öneriyor şu programı kur diye. Ayağını oturtuyoruz.
Canberk onu oturturken bunun içinden de sadece bir tane kitapçık çıktı. Amına koyayım, parmak kadar şeyin koyduğu şey acaba ne anlatıyor ya? Tuvaletteyken okurum ben bunu bir ara.
Tutamadım ya. Aa, şimdi de soğutucusunu geri takacağım. Çok sıkmaya gerek yok. Çünkü çok sıkarsanız bir süre sonra açmaya açmaya daha da sıkıştırıyor kendini. Sonra sıkıntı yaşarsınız. Hafif bir kuvvet yeterli.
Belki makinenin çalışırken işte fanlar manlar çalışıyor, böyle hafif titreşim oluyor. O zaman o vidalar gevşemez mi?
Ya o kadar gevşek bırakma. Hani bütün gücünle sıkmana gerek yok diyorum.
Tamam, nazikçe sıkarken sona geldiğinde bırak orada artık.
Nazik. Aynen, sona geldiğinde bırak.
Sırada.
Kasayı takacağız. Anakart.
Hadi o zaman.
Ee, nasıl yapıyorduk ya biz bu işi? <laughs> Kasayı. Oha, çok güzel lan, hafif kasa.
Hafif kasa acayip hafif ya. Kasa çok iyi de.
Çok güzel ha.
Şu Allah'ın cezası gavur ölüsü. Yani al eline dumbbell gibi çalış.
Abi kaliteli mal bak, harbiden söylüyorum.
Şu mu?
Evet.
Bu.
Evet, Power'ın ağrı.
Ağrı makbuldür.
Ağrı makbuldür. Hafifse olmaz. Aa, çok güzel takmışlar. Harika. Göster buraları. Çekiyor musun?
Çekiyor şu an.
Şurada e, anakart için e, vidaların yerleştiği yuvalar. Normalde kasalarda hazır gelmiyor bunlar ve gerçekten uğraşıyorsun takmak için tek tek. Gerçekten M S I burada takarak çok güzel bir şey yapmış. Aynı şekilde e, bütün fanları M S I şu kasanın arkasında bir kontrolcüye bağlamış. E, hani kendiniz manuel olarak kontrol etmiyorsunuz ama bunu tek bir e, çıkıştan anakartı taktığınızda anakart e, bütün bu fanları kontrol ediyor. Tabii ki de yazılımla siz de müdahale edebiliyorsunuz. O zaman direkt bağlıyorum anakartı. Ananı sikeyim.
Deme. Ciddi olamazsın. Sıçtık mı?
Yok lan, sığar. Sadece biraz zorlanacağız. Gerçekten milimetrik çalışmışlar. Ana sığacak mı lan bu? Aslında tam ölçüsü de.
Sığdırdıktan sonra geri dönelim.
A T X alacağımsa mikro A T X almışız kasada. O yüzden küçük geldiği için kasayı değiştirdik. Yine vidaları takarken çok sıkmamaya özen gösteriyorum. Önce hafifçe oturtup daha sonra çok az bir kuvvetle tekrar sıkacağım. Hani bir tanesinin sonuna kadar sıkayım sonra diğerine geçeyim yapmıyorum.
Sıvı soğutma. Bu Deepcool markası çok sevdiğim bir markadır. Ee, ben L S serisini kullanıyorum. Burada da L E beş yüz yirmi modeli var. Çift fanlı bir modeli. Anti-leak teknolojisiyle geliyor. Gerçekten ben uzun yıllardır kullanıyorum. Hiçbir akıtma, hiçbir sıkıntı yaşatmadı. Umuyorum modelde hayırlısıyla işini yapacak. Böyle bir kutusu var. Kutuyu açalım. İki tane yüz yirmi milimetre pervanesi soğutmak için. Şurada anakartta entegre için gerekli aparatlar. Şu radyatörü. Bu da işlemcinin üzerine gelen pompası.
Vay arkadaş, ben böyle kocaman bir şey hayal etmiyordum lan. Şuradan bakınca <laughs> minnacık sik kadar bir şey duruyor. Şuna bak. Getir kasayı delikanlı. <clears throat> Buradan mı başlayacağım oturtmalara?
Tabi arkadan şunu koyacağız. Önden tutacak. Şöyle. Bu Intel olan başlığı. Şurada zaten Intel yazıyor. A M D için ayrı bir başlığı var.
Hmm.
Kitapçığında da onun detayını veriyor zaten.
İyi güzel. Bunu ne şekilde soktuğumuz fark etmiyor herhalde. Her türlü giriyor değil mi?
Tabii yani dördü de aynı. Yani simetrik tamamen. Sadece şu Intel yazısının hani yukarı bak, yani düzgün okunur şekilde takıyorum.
Okunur şekilde işte. Tamam. İyi, sonunda macunu gördük.
Macun bu. İçinde macunlanmış geldi.
Şimdi o parçaları oraya tutturacak. Bu taktığımız zıkkımı da şu vidalarla tutturduk.
Şunu bir dalasana ya bir elinden.
Ne vida alacağım?
Yap yap.
Tornavida nerede?
Hı.
Bana bir onu ayarla.
Ayarladım.
Evet, soğutucuyu da taktık.
S S D'yi takmıştık. Şimdi ekran kartıyla RAM'ler kaldı aslında. Bir de power.
Hı hı.
O zaman power'ı takalım. Sonra şu SATA girişlerini ve diğer e, U S B girişlerini takalım. Şimdi power. Bir daha vurayım mı?
Nedir? Vur sik anasını, kır parçala.
Abi power e, yine Deepcool'un yedi yüz elli watt e, seksen plus bronze sertifikalı bir power'ı. Modüler bir power, yani kablo derdi çok olmayacak. Hem gerekli asgari e, voltaj değerlerini sağlayacak, hem de seni üzmeyecek bir e, power. beş yıl garantisi var. Ölüm eşeğim ölme garantisi. Açalım.
Ve gavur ölüsü.
Tek Teknosa'dayım sandım az önce yani. <laughs> Konuşmayı duyunca.
Ben değil, ürün kendini satıyor. Yine ürün içinden bir garanti belgesi, çeşitli hiç okumadığımız kağıtlar.
İşte alet.
Alttan üstten.
Kavgaya giderken bunu söküp götüreceksin.
İçinde bir ayna var. Acaba L E D mi o? Böyle ayna gibi de. Tam anlamadım onun amacını.
Hmm, parlıyor bir şey orada.
Hmm.
İçini açıp onu çıkartmayacağız herhalde.
Yok yok, içini açmayacağız.
Şu gömlek alırken yakasının içinde çıkan o plastik zıkkım olur ya, ense boyu dolaşan. Onun gibi duruyor aynı.
Hadi takalım.
Takalım.
Power'ı.
<clears throat> Evet, modüler değil bu arada.
Aa, kasayı aldın, kasayı bilmiyorsun diye. Hemen yorumlarda.
Modüler öyle mi olur lan?
Sahtekar. <laughs> Sahtekar herifler.
Oğlum bunun bütün bağırsakları gözüküyor lan.
Ne güzel işte, havadar. Hava alacak. <clears throat> Kapalı olsun daha kötü.
Bu şey gibi bir tane sivrisinek gelecek oraya girecek. Anasınınkini görüp gidecek. Kobla, kob, şey, kobla diyorum. Kablo yığını. Şimdi onları vidalıyorsun oraya ve bunun işlemi bitiyor mu?
Evet, sonra işte kabloları takacağız yerlerine.
Evet, power'ın kabloları arkadan verdik. Şimdi buradan hepsini yerine iteliyoruz. Sen daha önce ilk kasayı topladığımızda bunları nereye takacağını çözmek için hep şeye bakmıştın. Anakartın kullanım kılavuzuna.
Evet.
Şimdi bakıyorum da hepsini lap lap sokuveriyorsun vallahi.
Artık işin sırlarını öğrendik.
<clears throat> Kablonun üstünde yazıyor adının ne olduğu. Nereye gireceği. Anakartta da yazıyor galiba, değil mi?
Şurada yazıyor.
Ha, anakartta da artık oraya anasının amında orası.
Oraya zoomlayabiliyor musun?
Şurası değil mi?
Aynen.
Odakla.
Bir tık geri al.
İşte bunu görmek için on beş yaşında falan olmak lazım. Kamera bile görmüyor anasını satayım. Neyse sikim anasını işte orada yazıyor. Tarif, <laughs> tarif ediyor. Şuraya şunu sokacaksın diye. Kabloların da üstünde yazıyor neyin ne olduğu. Evet, şimdi sana
U S B bağlantısı.
oradan mı sokacağım, yandan mı sokayım?
Sok bir yerden, olmazsa diğerine geçiririz. Bu neye geliyor?
Al sana buradan soktum o zaman.
Bu ses.
Bak bu da U S B.
Sesi diğer taraftan ver.
Tamam al U S B al o zaman.
U S B alayım.
Nerede? Ah, şurada yazıyor bak ne oldu. Biraz bulanık ama okunabiliyor herhalde.
Tamam mıdır?
Hı hı.
Nereye gitti lan?
Audi'yi ver.
Bir yandan mı vereyim bunu?
Bir yandan ver onu.
Oğlum bunu da oradan oraya sokmak. Al sen tut çek. Çok ezilecek orada ya. Ezilmiyor lan. Geldi tam lap diye. O kabloyu biraz daha çekebilirsin ya. Çok bol duruyor. Hepsini aslında çekebilirsin.
Yeterli ya. Aslında çekmiyorum çünkü hani gözükmesin direkt burada. Arkada biriksin.
E burada da kapağı kapatınca ezilecekler. Hani şuralardan kırılma olmazdı diye.
Ezilsin. Bir şey olmaz ya. Başka yok mu?
Başka küçük yok, gel bir de sen bak. Bunların hepsi birbirine bağlı.
Tamam, şunun şuraya gelmiş, buraya gelmiş. Heh, şu.
Ha siktir, gene şey mi sökeceğiz?
Aa yok, bu şey ya. SATA elektrik. Şuradan bir tane bulalım. Elektriği bulun. Fanların, manların, ledlerin. Girdi.
Ha, rastgele bulduğuna soktu valla. Bazı şeyleri de öyle rastgele sokabiliyormuşsunuz demek ki.
Ha, şuraya şey girecek, kontrolcü girecek. Ha. Dur.
Soktuğumuz hangi şeyi çıkartacağız şimdi?
Dur.
Üç, üçlü minik.
Düşmem lazım. <laughs>
Bunlar ne için ki lan? Niye yapmış, niye kapatmış anasını satayım?
Pin var. Bir yere çarpma kısa devre yapmasın diye kapatıyorsun.
Hayır, niye koydum bunu yani?
İşte bir yere çarpmasın diye. Açıkta durmasın.
Hayır lan, kapağı değil. Yani bunu bunu böylece niye yaptın?
Ha, şöyle. Ya mesela şu an bu kablonun iki tane şeyi var. Mesela bu bir tane fan. Bir tane input alabilirsin başka bir yerden. Bu zaten elektrik çıktısı.
Hı hı.
Yani elektrik şeyi. Ha, ilk ben böyle yapıyorum. İki fanı birbirine bağlıyorum. Hani iki fanı ayrı ayrı kontrol etmesin. Bir tane sen gitsin. Mesela üç tane fanın varsa tek bir giriş.
Hepsinin tek bir kanala bağlamış oluyor. Yani tek tek bağlamaktansa.
Evet. O yüzden hani bir de fanlar üretirken şey yapmıyor ki hani bu öne gelir bunu kullanır diye. Hepsini aynı ürettiği için. İki tane oluyor.
<clears throat> Oldu o zaman.
Bazı şeyler yolda gözükecek.
Hadi bakalım.
O zaman RAM'leri takalım. Ekran kartını takalım, çalıştıralım.
Bir şey diyeceğim. Şunun mevzusunu
Çözeceğiz. O da yolda.
yolda. Tamam. Yolda görüşürüz. Kötü yola düşmezsek iyidir amına koyayım.
RAM'ler G.Skill D D R beş. Aslında D D R beş RAM istiyorsanız yani çok da piyasada alternatifi yok. G.Skill'de iyi bir marka. Şey nerede? Paket bıçağı.
Ben çırağıyım. Ben malları veriyorum.
Şöyle açıyoruz.
İşte küçük meleklerimiz.
on altı gigabayt D D R beş. Kaçtı bugün megahertz'i? altı bin dört yüz megahertz'lik RAM'ler. Zaten D D R beşe geçtikten sonra artık megahertz deli attığı için çok da önemi yok bana sorarsan. Hani yedi bin iki yüz mü altı bin dört yüz mü? D D R beş olsun yeter. Şimdi bunları takacağız.
Evet Canberk hocam, RAM'lerimizi nereye takıyoruz derken direkt gördüm.
Yine anakart üzerinde şurada gösteriyor. dört tane RAM slotu var. Şurada first diye ikinci ve yukarıdan ikinci ve dördüncü slotları kullanmamızı öneriyor.
Tam şurası.
Şimdi slotları açıyoruz. Şu açılıyor mu diye?
Aha kırdı.
Aha. Dırırırım. Bir soldan.
Olmadı o. Öbür türlü çevireceğim onu.
Öyle mi diyor?
<clears throat> Aynen. Şöyle çevir.
Peki. Fail'lar fail'lar.
Aynen bak. Tam oturuyor orta gözü oraya. Yani siz de hocasınız ama biz de üç beş bir şey biliyoruz Canberk hocam. Beraber bastıralım mı?
Biraz çıtlamıyor ya. Onu. Tamam.
Neyse, bize çıtlatmak için neredeydi lan? Ha, şunları çıtlatırız. <laughs> Çıtlatmadık demeyelim. Ve sırada ekran kartı öyle mi?
Haydi. Ekran kartı.
Hadi bakalım.
GeForce R T X dört bin yetmiş Gainward markasının aslında ki piyasadaki en uygun fiyatlı dört bin yetmiş. Ee, biz de merak ediyorduk acaba bu kartın yani vaat ettiklerine göre biz diyor işte görünüşe, ışıklara vesaire bir ücret vermiyoruz, reklama vermiyoruz. Sadece performans dört bin yetmişin saf performansını alacaksınız. Ee, ondan dolayı da uygun fiyatlı ee, ama dört bin yetmiş performansını verecek bir kart. Biz de testlerde, oyunlarda göreceğiz.
Ha, M S I ile aynı, sadece ışığı mışığı olmadığı için daha uygun fiyata.
Aynen öyle.
Bir de daha az şeye gitmiş bunlar. Ee, sıkıntılı, bunu alın değiştirin falan gibi iade.
Ha, Avrupa'da bir şey açıklandı. Ee, işte garantiye gönderilen ya da onarıma gönderilen, e, parçaların, bilgisayar parçaları marka oranlarında, e, Gainward, Asus'tan, M S I'dan, e, vesaire çok daha az, e, böyle bir arıza vermiş.
Evet, kutumuzu açalım o zaman. Var mısın yok musun da ne diyordu? Kutuma gidiyorum mu diyordu?
Kutuma gidiyorum.
Kutumuza gittik.
Açıyorum, açıyorum. Gerçekten hani M S I'ın olsun hayvani boyutlara ulaşan kutuların yanında çok minimal, sade bir kutusu var.
Minimal.
Evet, kart bu.
Yani minimal dediği de zenci dalgası kadar var yani. Gerçi diğerlerini görmedim, bilmiyorum. Şimdi diğerlerinin büyüklüğünü de resimlerde tabii daha büyük duruyorlar.
Biraz daha hafif onlardan ve soğutma bloğu nazaran biraz daha küçük. Zaten diğer kartları büyüten şey soğutma blokları. Ama bunun da gayet iyi bir performans verdiği söyleniyor. Soğutma konusunda. Şimdi takıp göreceğiz.
Hadi bitiriyoruz. Bu da son parçamız.
Önce şu arkayı açacağız.
Gücü kestik mi lan?
Kestik.
O zaman kestik. Evet, biz takmış bulunduk. Aceleye geldi biraz. Orada rem gibi yerine oturtturduk arkadaş. A, buradan da vidaladık. Şimdi de güç kablosunu takacağız.
Şunu istersen sökebilirsin. Orada bir jelatin var. Böyle.
Dursun lan.
Yok, niye dursun ya?
Niye sökelim?
Orijinal böyle parlasın. Şey gibi televizyon alırsın böyle durur ya yanında böyle. <laughs>
Ha, dursun, yeni araba aldım, sökmüyorum hiçbir şey.
Yeni araba. Abi şuradan
Evet, seç beğen hangisini hangisine sokacaksın şimdi.
artık ekran kartları sekiz pini geçti. on altı pin güç istiyor. Bence biraz şov. Şu işte üzerinde P C I Express yazan, e, C P U'ların üzerinde C P U yazıyordu.
Hı hı.
Anakart taktığınızda.
<clears throat> Nereden vereyim?
Şuradan ver.
E zaten kendi kendine aldın, seni tebrik ediyorum. Alışın iyiymiş. Yatırıyor muyuz?
Şimdi geriye yatıracağız.
Arada soktuğum parmak için kusura bakmayın. Canberk'e soktum sayın onu. Şöyle şöyle. Kendimi şey gibi hissettim ya. Ameliyatta böyle birisi olur, ışığı çeker.
Ha.
Ne bileyim neşteri verir, onu verir.
Lan ne gıcık yapmışsınız ya.
O ikisinin birbirine oturması lazım mı?
Yani böyle durması lazım aslında. Çok önemli değil. Takana kadar zaten. Ama sanki sağdan daha iyi gibi. Bir dakika ya, şunu kullanacağım.
Bunları montajda atarsın.
Yok, direkt böyle koyacağım. İşte bilgisayarımı toplayan fukara diyeceğim.
Sanki şey gibi ya.
Ama bak lap diye de soktu vallahi.
Tamam işte gene. Tamam. Evet, bitti. Bundan sonra çalıştıracağız. Umarım bir şey unutmamışızdır.
Unuttuysak bir daha sök tak sök tak. Zaten şunu otuz bir kere söktük çıkarttık. Ta dipteki yerleri falan sokacağız diye. Neyse biraz böyle işte. Yoldayken öğreniyoruz, öyle miydi?
Kervan yolda düzülür.
Heh, düzdük. O zaman Windows'umuzu falan kuralım, sonrasına bakalım. Evet o zaman hadi beraber.
Sen bas.
Getir getir.
Ee, güzel. Elimizi buraya mı sokacak? Nereye sokacak? Buraya mı sokacak?
Ya bas işte ya.
Getir.
Alacaksın bunu buraya basacaksın.
Beraber bastık yalan.
Hani ışıksızdı lan?
Işıksız demedim. Bu kadar ışığı.
Bu kadarcık.
Ya sanki kasaya bakacağız abi. Oyunlardaki performansa bakacağız.
Amına koyayım, Ankara pavyonları gibi şuraya bak. Ne gerek var bu kadar işe ya? Zaten ayağımızın altında duracak. Ayağıma niye baktın?
Kendi ayağıma baktım. <laughs>
Evet, işte malzeme bu. O zaman dans. Ne gerek?